Hastamız böbrek taşı nedeniyle yurt dışında çok şiddetli ağrıları olması üzerine orada bir görüntüleme yapılmış. Görüntülemede böbreğinde taş var denilmiş. Orada ameliyatını yaptırmayıp memleketimde olacağım diye ilçemize gelmişti. Yaptığımız tetkiklerde sol tarafta üreterde taşı vardı. Hastamızın gerekli değerlendirmelerini yaptık. Ameliyat hazırlıklarını yaptıktan sonra bugün ameliyatını yaptık sabah. Şimdi gayet iyi. Taşını kırdık, tamamen temizledik. Tekrar sağlığına kavuştu. Yeni temin ettiğimiz ilçemize bu hizmet büyük bir katkı sağlayacaktır. Hem de burada ilçe yönetimi olarak, hekim olarak hastalar buradan mağduriyet yaşıyorlar. Büyük başka bir hastaneye veya il merkezine, illere giderken lazer cihazımızın temininde hastane yönetimi gerek olsun, gerekse il sağlık yönetimi olsun. Hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben e, yurt dışında çalışıyordum. E, Ondan sonra e, bir ağrılarım oluştu. Hastaneye başvurdum. E, Doktorlar e, böbrek taşı olduğunu söylediler bana. E, Baktım ki e, bayağı büyümüş yani büyük büyük olduğunu fark ettiler. Ameliyat etmemi istediler. Ben de orada pek vasif bulamadım yani kabul etmedim. Ee, Türkiye'de olmak istedim, memleketimde olmak istedim. Sağ olsun e, doktorumuza, Ramazan doktorumuza başvurduk. O da tetkiklerimizi yaptı ve ameliyatımızı uygun gördü. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok iyiyim şimdi. Gayet iyiyim yani sağ olsunlar, var olsunlar.